Hz. Süleyman aleyhisselam etrafındakilere dedi ki, Hudhud'un haber verdiğine göre Seba yurdunda bir melike, kendi arşı, tahtı, nizamı, düzeni var ve insanları güneşe tapıyorlar. Hanginiz, aramızda bir şey oldu, mektuplaşma var, kendisi yola koyuldu, şimdi ben onun kendisi gelmezden evvel arşının getirilmesini istiyorum. Emrindekilere talebini iletti. اَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا, hanginiz bana onun arşını getirebilir? قَبْلَ اَنْ يَأْتُونِي, onlar bana gelmeden önce. Meclisindekilerden bir ifrit, cin, dedi ki اَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ. Sen bu oturumdan kalkmadan ben onu sana getiririm. Daha hızlı getirecek yok mu diye gözleriyle arandı. قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Yanında kitaptan ilim bulunan biri dedi ki, Cenab-ı Hak öyle tanımladı onu. قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Kitaptan kendisinde ilim bulunan kişi dedi ki, اَنَا آتِيكَ بِهِ, ben sana onu getirebilirim. قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Sen gözünü kıpırdatmadan, kıpırdatıncaya, kıpırdatmadan ben onu sana getiririm. Bu kadar bir kısa zaman aralığı içerisinde. İyi getir diye onay verir vermez, فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ, karşısında gördü. Hem de istikrarlı bir halde arş karşısında. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın yaşadığı bu muazzam saltanat gücü, bu muazzam imkan, bu muazzam hüküm, yani yeryüzünde yaşayan insanların yaşayabileceği en müstesna hükümlerden, mülklerden bir tanesi ve en müstesnası. Çünkü Cenab-ı Hakk'a Rabbi hebli mulken la yenbagî li ahadin min ba'di, benden sonra kimseye kalmayacak bir düzeyde bana mülk ver. Benden sonra kimseye vermeyeceğin kadar bana çok ver. O yüzden Allah Azze ve Celle ona çok mülk verdi, hüküm verdi. Hz. Süleyman'ın yaşadığı bu müstesna sahnede kendisine sunulan bu olağanüstü nimet, olağanüstü imkan, büyük güç, Kendi adamlarından bu arşın getirilmesi hususunda yani saatleri beğenmemiş, saniyeler içerisinde ta Seba yurdundan yanına arşı getirtmiş. Bugün için bile kimsenin yapabildiği bir şey değil. Bunu karşısında görünce Hz. Süleyman aleyhisselam dedi ki "Hâzâ min fadli Rabbi." Bu benim Rabbimin lütfundan olan bir şey. Yani bir insanın nimet karşısında, kendisine sunulan imkan karşısında nasıl davranması gerektiğine ve bunu nasıl okuması gerektiğine başta okumayı yaptı. Dedi ki bu şundan bundan değil, bu ifritin işi de değil, bu ilim sahibi olan şu kişinin işi de değil. Bu bana yaşatılan bu muazzam imkan Rabbimin bir lütfu. Hâzâ min fadli Rabbi. Bu doğru okumadır. Dolayısıyla kul eline geçen imkanları Karun gibi kendisinden bilirse, قَالَ اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي. Bana bunlar verildi ama bendeki bir ilimden ötürü verildi. Kendisine bağlarsa, çok çalıştığım için ben bunlara sahip oldum diye kendisinden bilirse veya başkasından bilirse falancanın lütfu filancanın lütfu diye, bu kez Allah Azze ve Celle'yi denklemin dışında tutar ise bu yaklaşım ile nimete şükretme imkanını ve nimeti kendisi açısından Cenab-ı Hakk'a karşı aradaki bir münasebet olarak değerlendirmek ve ilişkiyi kuvvetlendirebilmek fırsatını kaybetmiş olur. Tam tersi süreçlere savrulmaya başlar. O yüzden Hazreti Süleyman'ın dilinden ilk dökülen "Hâzâ min fadli Rabbi." Bu benim Rabbimin lütfundandır. Kul eline ne geçerse geçsin, kimden geçerse geçsin, doğuştan gelsin bu imkanlar yahut sonradan kendisine ulaşsın, böyle okuma yapmak zorunda ki devamını da doğru getirebilsin. Böyle okumaz ise devamını da doğru getiremez. Hâzâ min fadli Rabbi, bu benim Rabbimin lütfundan. لِيَبْلُوَنِي, beni sınamak istiyor. İptila. Dolayısıyla her ne nimet olursa olsun başta Allah'tan bilinmesi, sonra Allah'ın bu nimeti iptila etmek için, sınamak için, yani baştan konuştuk, yeryüzündeki bütün koşullar, değişkenler, ortamlar iyi ya da kötü. Çünkü iptilanın iyi örnekleri de olur, kötü örnekleri de olur. Cenab-ı Hak وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ, biz iyiliklerle de onları sınadık, kötülüklerle de onları sınadık. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ fitneten, biz sizi hayırla da şerle de sınarız, fitne olsun diye. Bunlar değişkenler hayatımızdaki. Cenab-ı Hak bunlar üzerinden sorularını açıyor.
Ard arda sorular kitapçıkta yaprak yaprak açılırken hayatta sahne sahne açılıyor. Her açılan sahnede koşullar değişiyor. Bir zaman çocukken aileye karşı, anne babaya karşı sorumluluk ile büyüyor, edepli, terbiyeli çevresine karşı. Sonra aile babası olmak üzere bu kez ailesine karşı sorumluluklarıyla, çocuklarına, eşine yahut kocasına karşı sorumluluklarıyla yola devam ediyor. Daha yaşlanınca her safhada hayat yeni sorularını, başka sorularını ve başka alanları yoklayan sorularını Cenab-ı Hak kişinin karşısına çıkarır. Dolayısıyla niçin var olduk sorusunun cevabında nebtelihi, sınayalım diye nasıl varsa, devamı da bunun böyle gelir ve her şey sınav maksatlı. Hz. Süleyman aleyhisselam bu en müstesna sahnede, kendisini çok güçlü, muktedir hissedeceği sahnede, işte sahip oldun mu böyle güce sahip olacaksın, şu bendeki güce bak, şu bendeki kudrete bak demedi. Dedi ki hâzâ min fadli Rabbi. Bu benim Rabbimin lütfu. Niçin? Liyebluvani, beni sınamak istiyor. O hükümdar oluşunu değil, o komutan oluşunu değil, o esnada sınanan bir kul oluşunu dile getirdi. Bu kişinin savrulmadığı, orijinde kaldığı, görüntüyü karıştırmadığı, ne olduğunu unutmadığı muazzam bir bilinç hali. Kendisini doğru ifade etmek, sahneyi doğru okumak. Hâzâ min fadli Rabbi, bu benim Rabbimin lütfu, liyebluveni, beni sınamak istiyor. E'eşkur em ekfur. Sınamanın açılabileceği ihtimaller neler? E'eşkur, şükredecek miyim? Em yoksa ekfur, yoksa küfür mü edeceğim? Demek ki iki kapı var, iki yol var. Ya şükreder kul iptila karşısında yahut küfreder, yok sayar Allah Azze ve Celle'yi ve böylece kendi yolunu, kendi istikametini kendisi alıyormuşçasına, kendisi devam ediyor, her şeyi kendisi yapmışçasına, kendisine övgü bekler. Bu iktidarı, bu imkanı, bu serveti, bu payeyi kendisinden bilir ve kendisinden bilinmesini, etrafındakilerin de onu böyle övmesini bekler. Bu da artık şeyi kaybetmiş.
istikameti kaybetmiş demek. هَذَا مِنْ فَضْلِ رَبِّي. Biz hiçbir zaman Hazreti Süleyman kadar büyük bir iktidara, güce kavuşamayız. Bizimkiler onunkilere göre çok daha basit olmasına rağmen, çok daha değersiz olmasına rağmen kul eğer gözünde büyütürse kendi küçücük varlığını çok büyük değerli zannedebilir ve bununla çok büyük bir büyüklenmeye Allah Azze ve Celle'ye karşı girebilir. Dolayısıyla eline geçenin az yahut çok olduğu değil, kulun ona ne kadar değer verdiği ve Cenab-ı Hakk'ı umursamama cürmüne cüret edebilmesi önemli olan şeydir. Az olan üzerinden de büyük küfürler, küçük olan üzerinden de çok büyük masiyetler, Allah Azze ve Celle'ye karşı cüretler üretilebilir. Çünkü kulun ona verdiği değer önemli. Hz. Süleyman Aleyhisselam bu denli büyük bir gücü ve imkanı gözünde o esnada küçültmüş. Senden benden şundan değil, bu Allah'ın yaptığı bir şey, Allah'ın lütfu demiş ve sonra kendisini Cenab-ı Hakk'ın kulu olarak sınamaya tabi tutulduğunu okumuş. لِيَبْلُوَنِ, beni sınamak istiyor. اَأَشْكُرُ اَمْ أَكْفُرُ, şükür mü edeceğim yoksa küfür mü edeceğim? Ya Rabbi sana çok teşekkür ederim, bana böyle bir şey yaşatıyorsun, bu sendendir. Zaten nimetin sahibini bilmek şükürdür. Nimetin kimden geldiğini bilmek şükürdür. Allah Azze ve Celle'den bunu geldiğini bildiğiniz zaman, o zaman şükrünüz de, Cenab-ı Hakk'a karşı borçluluk hissiniz de, kime kendinizi medyun hissedeceğinizde adresi doğru bulmuşsunuz demektir. Ama eğer Allah'tan bilmezseniz işte o nankörlük. E'ekfuru, yoksa nankörlük mü edeceğim? Kendimden bileceğim yahut bu ilim adamından bileceğim, onlar yapıyorlar diye onları gözümde büyüteceğim, onlara büyük saygı duyacağım. Bu da küfür istikameti.